Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Arkadaşlar ilk defa Stumble Guys oynuyoruz sizlerle. Normalde ben hep oynuyordum da sizinle oynuyorum şimdi. Arkadaşlar bekleyin, ben Stumble Guys'u silmiş miyim bir bakacağım. Şuraya yazalım arkadaşlar Stumble Guys diye. Ha, silmemişim arkadaşlar. Aynı hesabım. Hadi şimdi oynamaya geçeceğiz birazdan. Giriş yapılıyor arkadaşlar. Hadi be. İndirirsin. yirmi bir megabayttan bir şey olmaz. Tamam arkadaşlar, şu bitsin. Hadi be. Az kaldı. Çok az. Hadi. Hadi be, hadi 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 hadi. Ha, arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü karakterim. Karakterim süper. Süperman falan. O kadar da güzel değil. Ama bakacağım mağazaya. Mağazaya girdim. Evet arkadaşlar, şanslı çağır. İnşallah güzel. Güzel çıkar inşallah. Oğlum hadi. Lan! Oğlum bu ne ya? Bu ne lan? Ana bir tane daha var. Tamam hocam. Allah. Tamam, hep reklam çıkıyor. Bakın arkadaşlar, reklamlarlık. Hadi. Hadi tamam arkadaşlar. Hadi.
Ya. Arkadaşlar daha pek paket açacağımız yok. O yüzden ee, oynamamız gerekiyor. Şimdi hadi o zaman oyuna geçelim. Süpermen koştu. Hadi hangisi? Yalnız arkadaşlar ben biraz kötü oynuyorum. Oh. Ama ben bazen bitiriyorum parkurları. Yani hep bitiremiyorum yani. Ben Batman uç Batman. Hocam zor ama. Vallahi zor söyleyeyim. Lan oğlum bu ne lan? Allah ben böyle böyle bir oyun görmedim. Ay böyle bir var. On birisi bile bitirememiş. O kadar zor ki. Al. Hayır ya. Ya bu ne? Arkadaşlar bitti, tur bitti. Herkes kazandı. Bir tek ben kazanamadım. Hocam. Aa, hayır ya. Oo, çok zor. Çok zor ya. Abi çok sinirleniyorum ama ya. Ayrıldım. Hani arkadaşlar hep ücretsiz ücretsiz. Neden market ücretsiz?
Ya şu reklamına da başlayayım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kanala abone olmazsanız ben üzülüyorum. Benim çünkü plaketimin olmasını istiyorum. O YouTuber'cılar gibi beni de ünlü yapın.
Royal Match. Play now.
Lütfen. Ben de ünlü olmak istiyorum. Ana jeton çıkıyor arkadaşlar. Hadi be. Hadi elli olsaydı ya. Neyse on da güzel. Ben... Evet arkadaşlar. Teklifler. Yok, burada hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Neyse biz tamam. Klik. Oha! Lan. Oha, bana bedava verdi. Farkında mısınız? Lan! Gerçek mi arkadaşlar? Stumble Guys sen gerçek misin oğlum? Oğlum sen kullan. Kullan vallahi seçtim. Seçtim arkadaşlar, oynayacağız. İnşallah güzel bir karakterdir. Güzel oynardır inşallah. Yalnız arkadaşlar bu oyunda oynayış da önemli. Yani karakterleri de iyi diye bizim iyi oynamamız gerekmiyor. Oo, çok iyi. İyi ya. Oha, kaydım kaydım, o beni itti de. O beni itti de. Hadi. Mamus. Guys. Hadi. Hadi be. Hadi. Hadi. Uf. Çok iyi.
Oha arkadaşlar çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Şimdi adamları izliyoruz. Hadi hele. Vallahi tur bitti, bir tek bu kız kaldı galiba. Evet arkadaşlar. Oh. Ben tamam hadi. Tamam. Ben bunu ben bununla hile biliyorum. Tamam siz gösterin bana. Hangisi doğru? Tamam. Tamam kanka. Kanka. Kanka sen hep siz hepsini yapın. Siz hepsini yapın. Yapın kanka. Hemen. Hemen kanka. Kankacığım hemen. Kanka. Var. Evet arkadaşlar, bunu bir hile bildiğimi söylemiştim size. Yaptım, bunu da yaptım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel ve bu turu da bitirdik. Bu karakter çok güzel arkadaşlar. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Oo, güzel. Bu birazcık zor olabilir. Bu birazcık zor. Bu birazcık zor bu. Tamam. Tamam zormuş. Oha. Düştük. Lütfen. Kayma. Lan kayma. Arkadaşlar çok saçma düştü. Tamam hadi.
O bir kişi zor. Ay bir kişi. Arkadaşlar bir kişilik zor yani. O elli tane verdi. Arkadaşlar elli tane. Oha. Hmm. Gel ne? Ah, anan. Arkadaşlar çok güzel Allah. Ya oğlum o bir kişi olmasaydı var ya şimdi. mister Beast, mister Beast, mister Beast tura başladı. O mister Beast'tir o. Arkadaşlar o mister Beast. Must bas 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 bas. Aa, mister Beast parkuru. Oha, çok zor. Ha, zor değilmiş ya. Eğlenceliymiş. Gerçek Luna Park'ta gibi gibi. Oğlum bizi eziyorlar lan bunlar. Hop hop. Hoppa. Lan. Oo. Hadi be. Çok iyi. Çok iyi be. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok zor ya. Çok zor arkadaşlar. Bu hocam ama dört kişi nasıl yaptıysa ben de öyle iyi yapmak istiyorum ya.
Yes be. Hadi. Kazandım be. Kazandım bu. Basit. Basit yaptım ya. Adam orada duruyor öyle bak bak. O adam, bu adam çok geride. Bunlar çok geride ya. Geç şunlara. Ha bunu izle bak, bu geldi. Geldi bu. Geldi bak. Adam geldi. Yes! Adam geldi. Bu adam. Geç bu adamı. Hadi bu adam da gelsin. Hadi be. Hadi be bu adam da gelsin. Yes, bu adam da geldi. Onu onu. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz bitti. Bye bye.